İran'ın İsrail'e düzenlediği saldırının ardından Tel-Aviv sokaklarında hayat normale döndü. Tahran'da saldırının yankıları sürerken Gazzeliler ise endişeli.
İran'ın İsrail'e yönelik gerçek vaat operasyonunun ardından İsrail sokaklarında hayat normale döndü. Tel Aviv'de halk kafe ve restoranlara akın etti. Şehir sakinleri endişe dolu geceyi geride bırakmışa benziyor.
Hundreds of missiles, like going
İsrail'i hedef alan yüzlerce füze çok korkutucuydu. Çok zor bir sabahtı. Öte yandan 7 Ekim'den sonra artık hiçbir şeyin beni korkutmadığını düşünüyorum.
7th. Like, I think going back to normal is something that is really needed.
Tahran sokakları ise saldırının başlamasıyla bayram havasına dönmüştü. İran'ın İsrail'e saldırısı sokakta destek görmeye devam ediyor.
Bu misilleme çok iyiydi ve İran'ın İsrail'e güçlü olduğumuzu göstermesi harikaydı. Benim fikrim şu ki onlar bence kiminle uğraştıklarını artık anladılar.
Saldırıların gölgesinde hayat mücadelesi veren Gazzeliler içinse durum farklı. Bölgede İsrail'in yapacağı herhangi bir geri saldırının Gazze'yi de hedef alacağı korkusu hakim. Halk İran'ın saldırısıyla bölgenin daha derin bir kaosa sürüklenmesinden endişe ediyor.
Bu misilleme bizim çıkarımıza değil, bu kesinlikle Filistinlilerin çıkarına değil. Çünkü yaşadığımız krizi daha da büyütüyor. Sorunumuz askeri olarak değil, siyasi olarak çözülebilir. Eğer mesele askeri olarak çözülebilseydi, baştan çözülürdü.
Tahran yönetimi, İsrail'in herhangi bir saldırı gerçekleştirmesi durumunda tepkilerinin daha sert olacağı yönünde açıklamalar yapıyor. Tel Aviv'in ise saldırıya nasıl yanıt vereceği henüz bilinmiyor.